Kerkük Diyalog ve Stratejik Araştırmalar Merkezi, Irak'ta su krizi, zorluklar ve fırsatlar başlıklı bir panel düzenledi. Panelin açılışında Kerkük Diyalog ve Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Hasan Turan, merkezin vizyonunun Irak'ın geleceğini ve istikrarını doğrudan etkileyen ulusal konular hakkında derinlemesine tartışma ortamları oluşturmak olduğunu vurguladı. Panelin konuğu Başbakanın su işlerinden sorumlu danışmanı Doktor Turhan Müftü olurken, oturumu akademisyen Mustafa Muhtar yönetti. Turan konuşmasında su meselesinin bugün Irak için kader belirleyici bir sorun haline geldiğini belirterek, tüm resmi ve toplumsal çabaların bu konuda birleşmesi gerektiğini ifade etti.
Kerkük Diyalog ve Stratejik Araştırma Merkezi olarak ilk sempozyumumuzu düzenledik. Su konusunu ele aldık. Başbakanın su danışmanı Sayın Doktor Müftü misafirimiz idi. Bu konu bize göre çok önemli bir konudu. Çünkü hem bir küresel ısınmanın neticesinde bugün bir kuraklık yaşır bütün bölge ve bu bölgelerden de en fazla müteessir olan Irak'tı tabii. İster hem tarımda kullandığımız su hem de içme sularında büyük problemler var. Acaba Irak olarak bunu nasıl önlem alabilir? Ondan sonra bu konuda komşu ülkelerle nasıl Irak anlaşabilir daha güzel bir şekilde, Türkiye başta olmak üzere Suriye olsun, İran olsun.
Turan merkezin amacından ve hedefinden söz etti.
Hedefimiz burada bir bilinç yaratmaktı milletimizin içinde. Çünkü her zaman görseniz basında bir siyasi bir istismar oldu. Her zaman sadece komşu ülkeler ve sadece Türkiye sanki suçludu bu konuda. Biz dedik hiç kimsenin suçlamadan acaba hakiki sebepler nedir ve hakiki çözümler nedir? Onları ele aldık. Güzel bir şey oldu. İnşallah merkezimiz sürekli bu çalışmalardan devam edecektir. Sağ olun.
Başbakanın su işlerinden sorumlu danışmanı Doktor Turhan Müftü konuşmasında Irak'taki su krizinin mevcut durumuna dair kapsamlı ve analitik bir sunum yaptı. Müftü, krizin sadece tekniksel değil aynı zamanda stratejik bir mesele olduğunu, ulusal güvenlik, gıda güvenliği ve sürdürülebilir kalkınmayla yakından ilişkili bulunduğunu vurguladı. Bu hassas dosyada kolektif bir çabaya ihtiyaç duyulduğunu dile getirdi. Toplantının sonunda katılımcılar tüm ilgili kurumların yer alacağı Yüksek Su Konseyi'nin kurulması çağrısında bulundu.